Evet anneciğim, şimdi hayallerimize az kala. Ee, sen çok istediğin bir şey yaptık. Bu e, Umre pasaport paralarını yatırdık. Saat iki buçukta da randevumuz var.
Ah.
Oraya gidiyoruz. İki buçukta pasaport için.
Nereye?
Şimdi annem e, çok çok istemişti.
Elim ayağıma bir şey oldu, dur. Esas mı diyor?
Allah sana nasip etti. İnşallah her isteyen nasip eder. Allah tekrardan razı olsun. İstediğin oldu. Gel.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bin kere razı olsun.
Az kaldı. yedi e, yedi Kasım'da da gidiyorsun. Tamam mı? Bir buçuk, bir buçuk ay gibi gün kaldı. yedi Kasım'da da gidiyorsun. Şimdi pasaport işlerini halledeceğim. Bunların paralarını yatırdım. Bugün saat iki buçukta randevumuz var kaymakamlıkta. Nüfus müdürlüğüne oraya gideceğiz. Orada fotoğraf falan çektireceğim sana. Sonra olacak inşallah. Allah'ım gönlüne göre verdi.
Şu kalbime bir çarpıntı geldi.
Nasip etti sana. Allah'ım nasip etti inşallah.
Allah razı olsun. Allah ömrü uzun olsun. Allah babasının da ruhuna varsın. Allah Emine de bin razı olsun. Allah kesesine bin bin bereket, vücuduna sağlık versin.
Anne babana da, annesine babasına da duası yapsın.
Babasına ya Rabbi mekanı durağı cennet olsun.
Annesine de.
Kabe'nin köşkünde orada ya Rabbi cennet köşkünde otursun. Bir heyecanım yoruldu, çarpıntım oldu.
Evet arkadaşlar, Allah kim ne istediyse hepsine gönlüne versin inşallah. İnşallah bir gün bize de nasip eder Allah'ım. Ee, ak. Yani çok güzel bir şey, çok güzel bir duygu. Ee, anneme sürpriz yaptık zaten. Bunu söylemiştim yapacağımı.
Sürpriz yapacağımı söylemiştim. Allah dediğim gibi herkese nasip etsin. İnşallah. Allah hepinizden razı olsun. Bizimle beraber e, biz çok güzel bir aile olduk derken bunu her zaman söylüyordum gerçekten. Çok güzel bir aile olduk. E, yani Allah bir kapatsın, arayacağım Murat, ne olursun arayacağım. Ka açma açma açma. Yani Allah izin verirse yedi Kasım'da gidecek Boncuk Hanım. Her şey istediği gibi oluyor. Daha da güzel olacak inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Arkadaşlar Umre'ye adım adım hazırlıklara başlıyoruz. Şimdi fotoğraf çektireceğiz. Biyometrik fotoğraf. Ondan sonra e, nüfus müdürlüğüne gideceğiz. Orada pasaport sıramız var. Pasaport sırası gelince bakalım ne olacak.
Nereye basıyor?
Gel. E, için zaten şey olacak fotoğraf.
Yüzün açık olmadan hiçbir yere kabul etmiyor. Dik otur. Biraz öne gel. Heh. Ağzını tam kapa. Başını indir. Heh. Buraya bak. Güzel. Bozma. Biraz gül. Azıcık. Bozma. Tamam. Kalsın. Bakayım. Güzel. Teşekkürler. Tamam.
Hadi bakalım, fotoğrafı da çektirdik. Allah izin versin. Gel kalk. Orada otur. Gel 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 gel. Oraya doğru git. İnşallah şu kralla seni de düğün fotoğrafını da çektireceğim.
Aman sen de şöyle tatsız mutsuz olma ya.
Aa böyle
Benim derdim ağrı.
yeniden evlendireceğiz seni. Düğün fotoğrafını da çektireceğim böyle. Şey misin, heyecanlı mısın biraz?
Heyecanlıyım, çok üzüntülüyüm.
Hanımın fotoğrafını da çıkarttık. Dekontlar da hazır. Şimdi şuraya gidiyoruz, başvuru yapacağız. Hadi. Buraya. Hadi bakalım canım benim. Hadi. Allah yolumuzu açık eylesin. Yolumuzu hiç zorluk çıkartmasın. Pasaportumuz gelsin. Sağ salim git gel Allah'ın izniyle. Allah'ım sana nasip etsin. İnşallah bir gün bir gün beraber gideriz.
Cümlenin Allah razı olsun. Allah onların babasını
Bir gün belki hacca, hac, hac yaparız. Hacı Süleyman, Hacı Boncuk derler sana. Şuradan devam et hadi. Hadi oradan seni çılgın.
ah kimseyi yarabbim. Oğlum karışma.
Yurt dışına da gidebilirsin.
Şunları yapayım ya.
Almanya, Hollanda, Fransa, İngiltere, İsviçre her yere gideceksin.
Asiye'nin yanına deyin Almanya.
Asiye'nin yanına git ha, Almanya. Üzüm toplarsınız beraber.
Bir ay kalayım.
Bahçede kalırsın. Pasaport, sürücü, kimlik, doğum. Şu asansörlerden birini halledelim. Gel. Asansörleri durdurmamız lazım. Umre'ye gidecek. Hadi bakalım.
Allah kabul etsin.
Amin. Allah razı olsun.
Size de nasip.
İnşallah. İnşallah. Bir. Evet. Boncuk Hanım'la beraber eee, Umre şeyimiz, nüfus ve pasaport işlerimize doğru devam ediyoruz. İnşallah olacak. Boncuk Hanım, eee, şimdi Allah herkese nasip etsin. Bunu, bu duygu çok başka bir duygu.
Amin. Cümle hepimiz.
Şu adımlar bile.
Allah razı olsun. Allah kim sebep olduysa Allah hepsinden bin razı olsun.
Amin. Geç bakalım.
Nereye? İneceğiz mi?
Geç geç geç. Sen şimdi boşluk bul, bir yere otur. Sen şimdi şunları tut. Bunlar sende kal.
Lavaboya gideyim Süleyman.
Eyvah eyvah. Nava nerede burada şimdi bulacağız sana?
Bir daha.
Aynı şekil.
Döndürün. Kaldırın. Bir daha yapalım onu.
Orta işaret parmağı tekrar.
Döndürün. Kaldırın. Yüzük parmak.
O parmak işte, yüzük parmağı.
Döndürün. Kaldırın. Tamam, yüzük.
Hadi.
Nereden geçeceğim?
Nüfus işimiz de bitti. Bir hafta on güne pasaportun gelecek. Allah izin verirse. Hadi bakalım. Bu işi de hallettik. Parmak da bastım. Allah bak ne güzel hallettin. O parmakları çok kimse yapamıyor. Sen ters çeviriyorsun, bir harekette yapıyorsun. Düzgün yapmalısın. Daha düzgün öğren. Artık yurt dışına çıkacaksın. Seni Amerika Büyük İlçe Başkanı Trump'ın yanına sadıç olarak vereceğim.
Ya git şuradan yaptı. Bu şu pis adamı boyuna boyuna ne söylüyor?
Trump diyor ki sana, o da Umre'ye geliyormuş.
Ya onların ne işi var orada?
Ben de diyor. Ben de Umre'ye geleceğim. Boncuk Hanım'la beraber tavaf yapacağız.
Burası sıfır lan.
O bizimle, o gelmiyor.
Bas.
O inmiyor. Sadece onlar iniyor.
Yoksa oraya bas.
Evet, sıfıra ineceğiz. Hayırlı günler.
Amin.
Boncukçum. Güzel oluyor be. Hadi inşallah şimdi yedi Kasım bekleyeceğiz. yedi Kasım'da ne dedi Burcu sana? Ne dedi demin telefonda?
Ben önce Allah'a emanetin dedim, sonra sana dedim tamam güven bana dedim.
Heh, o kız çalışkan kız, o kız yapar. Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Çık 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 çık. Baba.
Ha,
Kim o?
İnternet.
Ee?
Manyak mı bu ne?
Manyak mı o?
Hani neresi kadın şey?
Şurası. Bura bura sağ. Bura değil kız, erkek olur. Öbür taraf. Öbür taraf erkek o, hadi. Hadi gir, bekliyorum.
Evet, Boncuk Hanım'la işimizi hallettik. Şimdi sadece pasaportumuzun gelmesini bekliyoruz. Allah izin verirse o da gelecek. Bir haftaya gelir dedi adam. Ama güzel parmaklar bastın kız. Aferin sana. Vallahi. Ben sanıyordum ki bu kadar yapamayacağımızı. Çünkü bu işler biraz zor o işler. Şöyle beraber ikimizi çekelim. Bak el ele manita gibiyiz yemin ediyorum. Vay be, bizi gören kıskanıyor.
Senin manitan ne şey, anan ciğerin.
Kim?
Annem.
Annem, sen annem misin benim?
Evet, sen de benim gözlerimsin, ciğerimsin.
Bırak bu işleri ya. Hep sırf işine geldiği gibi davranıyorsun.
Vallahi. Benim iki yavrum, dört torunum dünyada. Allah'ım herkese binini versin, onları da bana versin.
Bir de Anastasya var.
Anastasya'yı bırak.
Hayır çıkmaz mı?
Yok.
Sen buradan git düz devam et. Tamam, yavaş yavaş. Araba ileride.
Ver sen git.
Ben arabayı alıp geleyim.
Ben usul usul gideyim kız arabayı alayım.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir iş yaptık. Allah'ın izniyle her şey daha da güzel olacak. İnşallah ee, kim nasip et, yani kim gönlünden geçiriyorsa gitmeyi ona da nasip eylesin inşallah. Bir gün ben de giderim belki. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.